Lezzethane kanalından herkese merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımıyla sunumuyla çok farklı bir ıslak kurabiye tarifi vereceğim. Artık pasta tadını aldı neredeyse. Şöyle göstereyim. İçerisi de çikolatalı. Şimdi bu kurabiyeyi nasıl yapmışız hep beraber izleyelim. İlk önce şöyle bir çay bardağı küçük çay bardaklarından sıvı yağ, bir tane yumurtayı şöyle güzelce bir çırpalım. Daha sonra 100 gram tereyağı, oda ısısında olsun, yumuşak olmalı. Yine küçük boy çay bardağıyla toz şeker. Bunları da şöyle güzel bir karıştıralım. 3 bardak unumuz var ama kontrollü olarak ilave etmeye başlayalım şöyle. Bir miktarını ilave edelim. Üzerine kabartma tozuyla vanilyayı ekleyelim. Birer paket bunlar da. Ve üzerine 2 yemek kaşığı kakaoyu da koyalım. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Hamur toparlanmaya başladı. Şimdi elimizle yoğurmaya geçebiliriz. Undan bir miktar daha ekleyelim şöyle. Yoğurma işlemimiz bitti. Şu kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Şimdi şöyle ceviz kadar parçalar kopartıp şöyle içerisine birer tane şöyle draje çikolata koyuyorum. Kapatıp tekrar yuvarlıyorum.
Ve fırın tepsisine diziyorum. Bir tane daha göstereyim. Şu şekilde elinize kurabiye hamurunu aldığınızda bir müddet şu şekilde yoğurursanız eğer iyice özleşip yumuşar ve şekil alması çok kolay olur. Şu şekilde ortasını açıyoruz. Bir tane çikolata koyup yuvarlıyoruz. Eğer bir müddet elinizde yoğurmazsanız çatlak bir görüntü olur. Böyle bütünleşmiş bir görüntü olmaz. O noktaya da dikkat edin lütfen. Kurabiyeleri şekillendirme aşaması bitti. Şimdi 180 derecede pişirmeye bırakacağız. Kurabiyeler pişerken biz de şerbetini hazırlayalım o arada. Şöyle küçük bir tencereye bir su bardağı şekeri aldım. Üzerine 2 bardak süt koyacağım. Ocağa koyup şeker eriyene kadar ocakta tutacağım. Kaynamasına gerek yok. Şekerin erime ısısına gelse yeterli. Şerbetimiz hazır. Şimdi içerisine markası hiç fark etmez bir çorba kaşığı granül kahve ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve kurabiyelerimizin pişmesini bekliyoruz. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Ben şerbetimizi şu şekilde küçük boy bir borcama aktardım. Şimdi kurabiyelerimizi içine atıyoruz. Şöyle ıslattıktan sonra servis tabağına alıyoruz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Üzerlerine bir miktar da erimiş çikolata döktüm ben. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.